Selam dostlar, bugün Zoe Bus'un yapılış hikayesindeki en önemli kahramanlardan bir tanesi. Benim de çok sevdiğim ama çok sevdiğim dayımız var. Ben onu dayı olarak tanıdım da aslında adı Hikmet. Onu biraz tanıyalım bakalım. Buyur.
Evet. Merhaba Kadir'cim, hoş geldin.
Merhaba canım benim.
Ben ilk baştan kendimi tanıtmadan önce seninle yaşadığım bir enerjiyi anlatmak istiyorum burada.
Anladım.
Otobüste fuar alanına ilk girdiğimiz zaman aracın park yerini bulmak için böyle şey yapıyorum. Acaba bizim arabayı nereye yanaştıracaklar falan diye bakıyorum. Sonra senin yanında bir arkadaş vardı. Kim olduğunu hala bilmiyorum onun. Ya Hikmet dayı hoş geldin falan. Ben tanımıyorum tabii çocuğu. Ondan sonra sen de oradaydın. Seninle hemen bir kontak kurduk. Bir enerji hissettim ben. Kahveni içtim. Yani burada ilk geldiğimde güzel enerji veren ilk kişisin. Hala da o enerjim bitmedi.
Ya çok sağ ol canımsın.
Ben de seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Yani bu yolların hikayelerindeki temiz insanlardan bir tanesisin. Ben ne hikayeler yaşadım ki neler gördük işte sen bilirsin ama hissediyorum senin iyiliğini, temizliğini.
Evet, doğru. Doğrudur. Eyvallah.
O yüzden ben insanlara da bu şekilde geçtiğini görüyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Biraz anlatsana.
Hmm.
ZOE Bus nedir?
Esra'nın aracı. Bu arabayı Samsun'a almış Baran'la birlikte. İzmir'e getirmişler. İzmir'de bir kaportacı, daha doğrusu karoserci iki kişiyle anlaşmışlar. Aslında ben onları karoserci demiyorum da bana göre tabiri caizse at hırsızı tipler yani. Çünkü işten anlamayan adamlara ben öyle derim. Bir fiyat vermişler. Arabanın İstanbul'da yapacaklar. Çıkmışlar yola. Geldiler Bursa'ya. Bursa'da arabanın bazı parçalarını bizim Bursa'da karoserci olan Ahmet Canbaz arkadaşımıza vermişler, satmışlar. Onları sökülürken benim yeğenimle birlikte, yeğenimle Esra ortak arkadaşlar. Sonra bana mesaj attılar. Dayı dediler böyle böyle.
Yeğenin iç mimar olarak duydum.
İş mi var? Evet.
Doğrudur.
İlayda. Sonra bana mesaj attılar. Baktım Ahmet Canbaz'ın dükkanı. Dedim ne yapıyorsunuz orada? Bir dakika dayı da gelsene buraya dediler. Gittim neyse. Konuştuk ettik. Tanıştık Esra'yla da. Sonra o iki karoserci arkadaş da Ahmet'in orada işi bittikten sonra aracı İstanbul'a götüreceklerdi bakıma. Çok komik bir rakama saçma sapan bir işçilikle yapılacağı belliydi ya da başka bir niyetleri vardı, bilemiyorum artık. Sonra bizim işten anladığımızı görünce o adamlar biraz herhalde şey yaptılar, rahatsız oldular. Oradan kaçmışlar. O esnada ben de kendi iş yerime gittim. Bir tane Anadol topluyorum bu arada. Benim küçük bir iş yerim var. Daha doğrusu arkadaşın iş yerinde bulunuyordum o zaman.
Telefon ettiler, dediler böyle böyle dayı biz şey yaptık. Elemanlar gitti. Biz bu arabayı Bursa'da toplatmamız lazım. Senin çevren vardır. Bize yardımcı olur musun dediler. Çıktık sonra geldim ben. Kasacı İbrahim'e 1997 yılında bir tane 302 toplatmıştım ben. Çok iyi bir ustadır kendisi. Fakat mesleği bıraktı, karosericilik yapmıyor. Onun vasıtasıyla şu an bu arabayı toplattığımız Murat Ustaları bulduk. Sağ olsun orada Vedat Usta da, İbrahim Usta da, Murat da bizimle ilgilendiler. Biz dediler bu arabayı yaparız. Senkron boya daha doğrusu Hakan Bey devreye girdi. Boyayı üstlendi. Boyacı arkadaşlar boyayı attılar vesaire derken araba bu şekilde çıktı. Tabii bu esnada insanların tabii videolarda beni gördükçe bana karşı duydukları sempati benim açıkçası çok hoşuma gitti. Aslında videolara çıkmadan önce de ben böyleydim. Yani ben 54 yaşındayım. 1967 doğumluyum. Evli ve iki tane de oğlum var.
Yani aslında böyle bir geniş kitle üzerine döndürecek bir durumun olsaymış insanlar seni çok sevecekmiş. Bunu gördün.
Evet, aynen, aynen.
Yani uzun zamandan beri aslında şunu gördün.
Aslında ben yoktu yani şey.
Yani temiz insanların karşılığı her zaman güzel insanlar olur, değil mi?
Evet, eyvallah. Evet. Enerjiyle alakalı herhalde, bilmiyorum, ben söylüyorum.
Sen bu arabaya ne kattın? Hadi anlat bize.
Ben bu arabaya ne kattım? Ben ruh kattım kesin.
Ruh mu kattın? Ruh kattın.
Yani şöyle söyleyeyim. Ben dedim ya işte az evvel organizasyon işleri yapıyorum diye. O işi organize ettim. Ben şimdi şu an pandemi olduğu için organizasyon işleri yapamıyoruz. Düğünler, kınalar vesaire yasak olduğu için. Oradan kalan bir alışkanlık var. Maestro gibi insanları yönettik. İşte dedik ki karoserici bunu yapacak, parça bu lazım falan. Hatta ben son gün özellikle buraya katılmadan, yani Perşembe günü katıldık biz buraya ayın ikisinde. Ayın birinde iyi hatırlıyorum, çarşamba günü. Saat 8'de iş yerine gittim ben karosericiye. Araba daha bitmemiş vaziyette. Çok eksiği vardı. Kahveler içildi sabah. Hadi arkadaşlar dedim bir şey yapalım, başladım. Bir gaz verdim arkadaşlara. Herkes bir taraftan bir hummalı bir çalışma oldu. Elektrikçisi karosericileri, polisaj malzemeleri ben götürdüm getirdim vesaire. Böyle çok hummalı gerçekten saat sabah 8'den 8.30'dan gece saat 11 yemek dahi yemedim o gün. Ki ertesi gün sabah 7.30'da feribotta fuara katılması gerekiyordu. Fuar takvimi tekrar geç açıklandığı için o gün hissettim ben. Eve gittiğim zaman.
Ama enteresan bir şey değil mi? Sanki seni bir ürünün, malın gibi davranma duygun insanları bence etkiledi.
Evet.
Bak ben şunu söylüyorum.
Evet, belki de.
Dönüşümlerde araca karşı bir takip ve onu gerçekten izleyerek keyif alan insanlar var. Ama dayı lafı daha ön plana çıkmaya başladı.
Evet. Evet. Çok da yakıştı bana dayı lafı, değil mi?
Hayır, yapışacak.
<laughs>
Ama benim yıllar önce 2008 yılında Almanya'da 3 yıl yaşadım ben.
Eyvallah.
Orada benim menajerime dayı derlerdi. Almanya tanırdı onu. Ondan sonraki ikinci dayı dediğim insan sensin.
Eyvallah.
Ve yakıştı. Çünkü onu taşımak çok önemli.
Eyvallah.
Sen taşıyabilecek de güzel bir adamsın.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bu süreçte sen belki ama organizasyon anlamında çok güçlü bir adam oldun. Şu an birçok şeyde sen bu organizasyonun baş adamısın.
Öyle görünüyor şu an için. Evet ama şey var yani ben her seferinde burada gelen arkadaşlar da usta olmadığımı, Sadece bu işi yönettiğimi söylüyorum. Ama sağ olsun benim Bursa'daki esnaf arkadaşlarım da beni yüzümü kara çıkartmadılar. Ben bu arabanın önünde oturup da seninle şu an video çekebiliyorsak, bir şey yapabiliyorsak onların katkısı çok güzel.
Evet.
Ben şimdi gururla diyorum ki ya bu arabayı biz yaptık. Yani ben Bursa esnafı olaraktan ben onları temsil ediyorum burada aslında. Onlara diyorum ki biz bu arabayı biz yaptık arkadaşlar. Ve kısa sürede yapıldı. Bu arabanın daha iyisi yapılır belki. Daha uzun sürede yapılabilir. Belki başkaları İstanbul'a gelseydi başka ustalar da yapardı. Ama biz bunu kısa sürede yapıp buraya getirmeyi başardık. Ben aslında şey yapıyorum. Yani ben oradaki ustalarla hakikaten iftihar ediyorum.
Yani diyorlar ya yıldız taşımak kolay değildir. Sen bu yıldızı en güzel şekilde taşıdın.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
O zaman dayı gel içeride biraz anlat arabanın içinde.
Elim ayağım titriyor. Konuşamıyorum biliyor musun?
Neden acaba?
Onu niye heyecan yapıyoruz ben anlamadım ya.
O zaman sen aşıksın.
Çok heyecanlı bir arkadaş.
Heyecan yapıyordum.
Başkasını da yapmıyorsun değil mi?
Yok abi gayet normalim ama seni
Etkilendin o zaman.
Aa, o senin özelliğin abi o.
görünce elim ayağım titriyor böyle heyecan yapıyorum abi ya.
Senin güzelliğin.
Etkilendin mi?
Enerjiden
Dayı etkilendin mi dayı? Evet dayı, şu an aracın içine bindik. 76 model bir Mercedes. O 302 dediğimiz modelden.
Evet. Evet.
Şimdi aracı da şöyle bir ufaktan gezelim. Biraz karanlık arkadaşlar.
Evet.
Işık sistemimiz önemlidir ama güzel görünüyor. Ama yok yok çok güzel.
Hocam senin ışığın yeter ya.
Yeter. Dayı anlat bakalım. Arabanın içinde neler var şimdi? Neler yapıldı bu arabada?
Aracın içinde bu araba şeyden Samsun'dan geldiği zaman dış saçları çok şeydi, çürüktü.
Hı.
Bu yan saçlar komple değişti. Bagaj kapaklarını ve bagaj altı bagaj kapakları söküldü. Birkaç tanesi değişti. 4 tane çamurluk değişti. Ondan sonra geçici olarak bu tahta kondu. Şimdi Bursa'ya gittiğimiz zaman tekrar sökülecek bunlar. Çünkü aslında Bursa'ya gittiği zaman sökülmeyecek. İzmir'e gidecek bu araba. İzmir'de toplanacak. Yani kamera sistemlerimizi buraya geldiler, kurdular.
Evet, geçen gördüm.
Aynen.
Onlar da kurdular. Çok güzel.
Eksiği var. Yani bizim Bursa'da yapmamız gereken bazı eksikler var. O da fuar takvimi sıkıştırdı bizi.
Bu kadar özverili bir insan olmanın sana toplumsal anlamda bir geri dönüşüm var. Ve sen bu araçla ilgili değil, bundan sonra yapacağın birçok şeyde de çok sevilecek bir insansın.
Evet. Eyvallah, teşekkür ederim.
Anadolu topladığını duydum.
Evet, Anadolu efsane.
Anadolu. Biraz Anadolu efsanesinden bahsetsen dayı.
O Anadolu efsane olacak. Ben bir tane 74 model Anadolu'm var abi.
Hı.
74 model.
Hı.
Bir tane de şey aldım. 71 model aldım. 71 model o araçla şeydi. Yuvarlak var. Ben onu direksiz modele çevirmeye karar verdim.
Hı.
Sonra biraz mühendislerle işimiz oldu. Araştırdım. Arka camı direğe kessem arka camı çalıştırabilir miyim vesaire diye. Mühendislerden açıkçası olumsuz rapor aldım. Olmaz dediler, yapamazsın dediler. Bana da bir şey birisi dediği zaman yapamazsın diye orada biraz şey oluyorum ben. Nedense biraz daha böyle şevke geliyorum. Velhasıl uzun uğraşlar sonucunda bunu çalıştırdım ben o mekanizmayı. Şu an detaylara da araba. Olduğu zaman şimdi şu an TÜYAP'ta bulunduğumuz alanda Kısmet olursa araç fuarı olduğunda ben o arabayı burada sergilemek istiyorum.
Dayı o zaman son sözlerin olarak bu aracın bitirilme tarihiyle ilgili kafanda bir şey duygusal mı?
Otobüsle mi alakalı?
Evet.
Otobüs tamamen duygusal söylediğim gibi çünkü buradan öteye çok para gidecek. Yani güneş enerji sistemleri var, kirli temiz su tankları var vesairesi var. O yüzden çok fazla şey gidecek. Masraflı bir araç.
Süreci takip edelim.
Süreci takip edin ama yani tabii maddiyatla alakalı. Çünkü Esra'nın da bir kafeteryası var. Kafesi var daha doğrusu şeyde, İzmir'de. Oradan gelen şey döndürmeye çalışıyor. Nakitle döndürmeye çalışıyor. O da biraz uzayacak gibi geliyor bana.
O zaman son olarak sen bize istersen Instagram'ın var. İnsanlar seni takip etmeye başladı.
Evet.
Bir de YouTube kurdun. Onlarla ilgili bilgiler ver ve daha sonra artık bu güzel sohbeti keselim istiyorsan.
Evet. Eyvallah. Eyvallah. Ben seninle sohbet etmeye doyamam gerçi ama. İkisi de Hikmet dayı. Aslında Hikmet Sungur'du. Sonra insanlar bizi sevince dediler ki işte Hikmet dayı yap şeyi. Instagram'da ve YouTube'da Hikmet dayı olaraktan beni takip ederlerse sevinirim. Takip etmezlerse de yine sevinirim. Hiç fark etmez. Bizim gönlümüz bir. Ben birilerine bu yola çıktığım zaman, bu arabaya şey yaptığım zaman bana gelen takipçiler öyle şeyler söylediler ki birilerine ben bir örnek olmuşum. Tamam, bu özverili çalışmayla hani insanların içinde kaybolan değerleri alevlendirmişim herhalde. Şimdi diyorlar ki biz de yardım edeceğiz herkese. Yani herkes aslında ben dedim ya 54 yaşındayım. Ben yardım etmeyi severim. Benim böyle hayatımı böyle geriye doğru bir şey yaptığınız zaman, ellediğiniz zaman Esra gibi neleri var.
Evet arkadaşlar, Mandalin Tadı olarak bugün Hikmet Dayı ile beraber olduk. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zillerini açmanızı canı gönülden istiyorum. İyi seyirler.
Bülbülle gezersen güle gidersin, kargayla gezersen çöpe gidersin. Benle gezersen hep sanayide gezersin be dostum.
Razıyım be dayı senle sanayide gezmeye.